Canlarım, mutlu günleriniz olsun. Işık hızında Easter Eggs'i bugün açıklıyoruz. Her gün bir milyon değerinde bize ekstra avantaj sağlayacak Paskalya yumurtaları nedir? Bu videoda hepsini açıklıyoruz. Ve bu videodan sonra canlarım her gün saat on birde günlük kombomuzda yumurtalarla birlikte açıklayacağım. Yani her gün ayrı bir video değil de hem iki milyonluk günlük kombomuzu hem de bir milyonluk yumurtayı aynı gün saat on birde açıklıyor olacağım. Haberiniz olsun. Bugün öğretici bir video olsun istedim. Ana ekrandayız. Kazana tıkladığımız zaman canlarım gördüğünüz gibi Easter Eggs diye bir şey gelmiş. Şimdi ben sizlere bunun mantığını söyleyeceğim. Maden kısmına geliyoruz. Burada herhangi bir üç kart içerisinde yumurta bulunuyor. Örnek veriyorum. İlk kartım benim bugün neydi? Dövüşçünün girişim kısmında canlarım, menajer ile seviye atlayının sol köşesine bakın, yumurta çizgisi var. Ona tıkladığım an yumurtam benim tik olacak. Bu benim ilk tikim. üç tane bundan tik yaptığımız zaman, yani bir pati, bir işte maço herhalde bu. Bir de şu şans şeyi mi bilmiyorum. Bu üçünü üç kartta bulduğumuz zaman günlük bir milyonumuzu ekstra alıyoruz. Bunun için ekstra bir tane buldum. Bu kartta bir tane yumurta varmış. Tıklamam yeterli. Üstüne tıklamam yeterli almak için. İkinci kartım neymiş? Dövüşçünün talep et kısmına geliyorum. Sabah atıştırması benim ikinci yumurta kartım. Artık böyle sesleneceğim. İkinci yumurta kartım. Üstüne tıkladım, ikinci tikim oldu. Bugün ben herkesle araştırdım. Sadece herhalde bende bug var ama üçüncü kartı gösteriyorum. Bende bug olduğu için göstermiyor. Sende olması gerekiyor. Kahvaltının sol üstünde canlarım yine üçüncü yumurta kartın olması gerekiyor. Benim gibi buglıysanız yoktur. Çünkü ben hepsine tek tek baktım. Üçüncü kart sadece bu olduğundan eminiz. Ya birkaç saat sonra bize düşecek ya da bugün bug'lı olduğu için maalesef bir milyonumuzu alamayacağız ama bunun sol üstünde bir kart bulunması gerekiyor. üç tane Paskalya'mızı tıklıyoruz. Zaten onun üstüne tıklayınca ne geliyor ekrandan canlarım? Bu ekran geliyor. Bu ekrandan da üçüncüyü tık bulunca claim'e basıyoruz ve bir milyonumuzu her gün alıyoruz. Saat dediğim gibi her gün on birde günlük combo kartlarıyla birlikte Easter Eggs'i açıklıyor olacağım. Yani güne üç milyonla birlikte başlayacağız canlarım. Böyle videoların devamı için de aşağıdan abone olabilirsin ve en özel yorumlarını bekliyorum. Bu etkinlik nasıl olmuş sence?